Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cennetliklere verilen nimetlerden bahsederken onların vasıflarından, mukarrebinlere verilen nehirlerden bahsediyor Allahu Teala. Fihime aynani tecriyen, orada yani içlerinde akan iki pınar vardır. Bu iki pınarın iki tatlı su pınarı olduğu, birisinin selsebil, diğerinin de tesnim olduğunu beyan ediyor Allahu Teala başka bir ayetinde. Ashab-ı yeminden bahsederken de şöyle buyuruyor Allahu Teala: fihime aynani naddahaten ey fayyadatani vel ceri akva minen nadahi. İçlerinde kaynayan iki pınar vardır. Yani kaynayan iki pınar, üstteki ayette geçen tecriyen akan iki pınar, naddahaten de daha kuvvetli bir akma şeklidir. Yine mukarrebinlerin yerlerinden, derecelerinden bahsederken Allahu Teala fihime min kulli fakihetin zevcen, ikisinde de her iki meyveden çift çift vardı. Yani iki cennette de çifter çifter meyveler vardır. Bu da Rahman suresinin 52. ayet kerimesi. Ashab-ı yeminin derecesinden bahsederken de fihime fakihetun ve nahlun ve rumman, içlerinde her türlü meyve, hurma ve nar vardır buyuruyor Allahu Teala. Şüphe yok ki birincisi daha umumi ve daha çoktur. Yine mukarrebinin eşlerinden bahsederken de Allahu Teala fihinne kasiratu tarfi, oralarda bakışlarını sadece eşlerine çevirmiş dilberler vardır. Onlara eşlerinden önce ne bir insan ne de bir cin dokunmuştur buyuruyor Allahu Teala Rahman suresinin 56. ayet kerimesinde. Ashab-ı yeminden bahsederken Allahu Teala hurun maksuratun fil hiyam, yani onların eşlerinden de bahsederken onlar çadırlara kapanmış hurilerdir buyuruyor Allahu Teala Rahman suresinin 72. ayet kerimesinde. Bunun tefsirinde hiç şüphe yok ki gözlerini kocalarına çeviren eşler, kocalarına gözleri çevrilen eşlerden daha üstündür. Yani dünya hayatındayken kocalarına eşleri çevriltiriyor gözleri. Ama öbür tarafta kocalarına gözlerini dikmiş eşler var. Onlar onları bekleyecekler. Mukarrebinin eşlerinin vasıfları anlatılırken Allahu Teala keennehunne'l yakutu vel mercan, onlar sanki yakut ve mercandırlar buyuruyor Allahu Teala Rahman suresinin 58. ayet kerimesinde. Yani onlar saflıkta yakut gibi, beyazlıkta mercan gibidir.
Ashab-ı yeminin derecelerinden bahsederken yine Allahu Teala fihinne hayratun hisan, onlarda huyları güzel, yüzleri güzel dilberler vardır. Mufreduha hayyiratun, bunun hayratın müfredi hayyiradır. O da ahlakı ve yüzü güzel kadın anlamına geliyor. Yine Rahman suresinin 70. ayet-i kerimesinde. Vakıa suresinde daha geniş, detaylı bir şekilde anlatıyor Allahu Teala mukarrabinin eşlerini. Yine ayet-i kerimede ke emsâlil lu'lu'il meknun, onlar için saklı inciler gibi eşler vardır. Yani sanki inci biliyorsunuz saklı bir şekildedir. Allahu Teala cennetteki kadınları, yani müminler için olan kadınları bu şekilde inciler gibi saklanmış bir şekilde olarak ifade ediyor Allahu Teala. Onlar saflıkta incinin saflığı gibi, meknun zamanın ve durumların kendisini değiştirmediği şey. Onlar da kadınlar sedeften, deniz kabuğundan çıktığı zaman insan eli değmemiş inci gibidirler. Bu şekilde Allahu Teala onları vasfetmiş. Yine ashab-ı yeminin eşlerinden bahsederken Allahu Teala inna enşe'nâhunne inşa'en fecealnâhunne ebkâran uruben etrâbâ. Biz onları, yani hurileri yepyeni bir yaratılışta yarattık. Onları ahirette, ahiret mutluluğuna erenler için hep bir yaşta eşlerini çok seven gösterişli bakireler kıldık. İnne enşe'nâhunne, yani biz onları yaşlandıktan sonra, saçları ağardıktan sonra onları gençliklerine çevirdik. Yani dünya hayatındaki eşlerimiz öbür tarafta ne olacaklar? Genç hallerinde saçları simsiyah bir şekilde, yani saçları beyazlamıştı, yaşlanmışlardı. Allahu Teala onları tekrar diriltir gibi onlar genç bir halde ne yapacak? Kocalarına sunacak. Uruben de kocalarına aşık olan, kocalarının da onlara aşık olduğu eşler etraben de yani 33 yaşında olacak, yani yaşıt olacaklar. Hem erkekler hem de kadınlar aynı yaşta olacaklar. Firdevs cenneti ile alakalı bölüme geldik. Burada kalalım. Allah Celle Celaluhu bu vaat ettiği, mukarrebin kıldığı kullarından kılsın bizleri de. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.